Esselamu Aleyküm. Efendim, hanemizdeki olumsuzlukların, sıkıntıların, musibetlerin bir an evvel izale olması, hanemizde huzurun, muhabbetin artması, varsa hanemizde nazar, büyü, musallat gibi etkilerin ortadan kalkması için yapabileceğimiz bir tertip. Hanelerimizi, evlerimizi 313 Felak Suresi ile her türlü sıkıntıdan kurtarıp 313 Felak Suresi ile her türlü hayra ve berekete kavuşturabiliriz. Onun için bu videoya dedik ki 313 Felak Suresi ile haneni muhafazaya al. Efendim, haneni koru. Sevgili kardeşlerim, sirkeye, üzüm sirkesine 313 defa Felak Suresi okuyorsunuz. Banyo ve tuvalet hariç evin her yerine sıkıyorsunuz. Mümkünse o sirkeyle kapıyı, beceyi, her yeri iyice temizleyin, silin, pürüpak edin. Biiznillahü Teala her türlü şer enerji, her türlü negatif enerji, gözdür, nazardır, sihirdir vesairedir. Yani haneden izale olur, def olur. Biiznillah haneye huzur gelir, muhabbet gelir, saadet gelir, rızık gelir. Allah'ın izniyle çok büyük faydasını görürsünüz 313 Felak Suresinin. Hepiniz ezbere biliyorsunuz. 313 rakamı da çok değil. Mutlaka evlerinizde yapın, istifade edin. İnşallah bize de dua edin. Bunun faydasını çok çok göreceğinize emin olun. Vesselam.